Merhaba. Şimdi sizlere alıç sirkesi nasıl yapılır bunu anlatacağım. Böyle bir kavanoz, büyük de olabilir, küçük de olabilir. Bu şekilde alıçlarımız var. Bu alıçları dağlardan topladık. Bu şekilde kesmeniz gerekiyor. Yani etkili olabilmesi için bu şekilde bıçakla çizikler atmamız lazım. Bunu bu şekilde boşaltıyorum. Yarıya kadar, kavanozun yarısı veya üçte ikisini doldurabilirsiniz. Son derece şifalı bir bitki. Zaten sirkenin biliyorsunuz damar açıcı özelliği var. Doğal antibiyotik. Son derece faydalı. Bu şekilde ben hepsini koymak istiyorum. Bu şekilde. Daha sonra elma sirkemiz var. Mayalanması için bunu koyuyoruz. Sonrasında çiçek balı olabilir veya herhangi bir bal, doğal olduğuna inandığınız bir balı bu şekilde ekleyebilirsiniz. Fermentasyonu hızlandırır. Bu şekilde koyuyoruz. Arkasından ben özellikle karıştırmak için metal bir kaşık kullanmıyorum. Bu şekilde bir çöp kullanıyorum. Birazcık da içerisine kaya tuzu, kesinlikle billur tuz olmaz. Kaya tuzu ekliyorum. Sonra ağzına kadar bu şekilde suyumuzu ekliyoruz. Sonra bunu karıştırıyorum. Tabii her gün bunu karıştırmak gerekiyor. Sabah akşam karıştırdığınızda daha kolay bir şekilde dibine çökme oluyor. yirmi bir gün sonra bunu kullanabilirsiniz. Özellikle damar açıcı özelliği vardır. Sindirimi kolaylaştırır. Salatalarda ya da bazı çorbalara da ekleyerek kullanabilirsiniz. Yüksek tansiyona çok iyi geliyor. Bir de kötü kolesterolü tedavi edebiliyor. Bu tip özellikleri var. Ben bu şekilde bir tülbent kapatıyorum. Bu şekilde bir tülbent kapat kapatarak ağzını kesinlikle hani kavanozun kapağını kapatmıyoruz. Bu şekilde bir tülbentle kapatabilirsiniz. Sineklerin vesaire gelmesini önlemek için, içine girmesini önlemek için. Bu şekilde alıç sirkemiz hazır. Her gün karıştırırsak daha kolay bir şekilde dibine çökme yapar.